Merhaba arkadaşlar. Bugün Duolingo ile alakalı sizi biraz bilgilendireceğim. Duolingo uygulamamızda dersler ve daha birçok özellikler mevcut. Ben Duolingo'yu Almanca, İngilizce olarak kullanıyorum. Diğer dil seçenekleri de mevcut. Buradan seçebilirsiniz. Kurs ekleyebilirsiniz. Almancadan, İngilizce Almancadan devam ediyorum. Burada dersler var. Asıl ana dersler bunlar. Derslerden önce tabii açıklamalar da mevcut. Kısa bir bilgilendirme var. Tips dediğimiz ipuçları var. Bunlara bastığınızda konuyla alakalı bazı konu anlatımı var. Kısa bir konu anlatımı. Bu konu anlatımından sonra da derse başlayabiliyorsunuz. Start lesson dediğinizde derslere başlayıp derse devam edebiliyorsunuz. Tabii bu Duolingo'nun ücretli versiyonu. Ben satın almış oldum. Buradan takip ediyorum. Sizinle bu dersleri incelemeyeceğim. Sadece egzersiz babında kitap okuyacağız. Kitaplar bölümü sadece İngilizce, Almanca'da mevcut. Burada yüzlerce kitap var. Şöyle baktığımızda görüyorsunuz. Yaklaşık 42 tane seri var. Hepsinde de 4'er 5'er kitap mevcut. Bu da yaklaşık 180-200 tane kitap eder. Dolayısıyla biz set 1'den başlayarak bütün kitapları sizinle bitirmeyi hedefliyorum. Set 1'in birinci kitabından başlayalım. The Passport demiş. Evet, önce mantalitesini anlatayım size.
Der Pass.
Burada
Der Pass.
dokunduğumuzda Der Pass diyor.
Der Pass.
Tekrar dokunursak yine konuşturabiliriz burayı. Anlamadığınız yer olduğunda pas ne demek mesela bastığınızda pasın size anlamını veriyor. Passport demekmiş. Devam edelim.
Vikram und seine Frau Priya sind im Flughafen.
Anlamadıysak tekrar dokunabiliriz.
Vikram und seine Frau Priya sind im Flughafen.
Vikram und seine Frau Priya sind im Flughafen demiş. Burada anlamadığımız kelime Vikram ve Priya zaten karı koca. Seine Frau dediği de karısı oluyor Priya. Sind im Flughafen. Yani havaalanındalarmış. Flughafen anlamadıysak basıyoruz. At the airport diyor. Havaalanı olduğunu anlamış oluyoruz. Akabinde continue dediğimizde
Oh nein, wo ist mein Pass?
Oh nein, hayır. Wo ist mein Pass dedi. A şıkkı, B şıkkı wer hat dein Pass demiş. Wo ist mein Bett demiş. O zaman A şıkkını işaretleyeceğiz. Ki puan kazanalım. Yoksa puanımız düşüyor.
Mein Pass ist nicht hier.
Mein Pass ist nicht hier. Benim pasaportum. Mein benim oluyor. My İngilizce'deki. Aynı baktığımızda görüyoruz. Pass ist nicht hier. Not here. Here. Da here'in karşılığı. Pasaportum burada değil dedi.
Vikram.
Er ist nicht in meiner Tasche.
Er ist nicht in meiner Tasche. Tasche dediğimiz çanta oldu. O benim neyimde değil, çantamda değil. Meiner benim çantamda nicht. Nicht not'la aynı anlamda değil diyor. Bir radyo tiyatrosu gibi devam ediyor. Kişiler konuşuyor.
Und er ist nicht in meiner Jacke.
Und
Und er ist nicht in meiner Jacke.
ist nicht in meiner Jacke. Ve benim ceketimde de değil. Jacke, ceket, ceket. Nicht zaten not olduğunu anlamıştık. Meine de benim, my anlamında. Diyor ki Vikram's passport is not in his bag or in his jacket. Ne pasaportunda ne de pasaportunda, ceketinde ne de çantasında değildir. Eğer anlamışsak hikayenin mantığını. Burada ne diyeceğiz? Yes true diyeceğiz. Puan kazanacağız. Puan kaybedersek ne oluyor? İşte 20 puan alacaksak bu hikayeden, ki hikayelerde zorluk seviyesine göre puanları değişiyor. İlk hikayelerde herhalde 14-15 puan falan veriyor. Ya hata yaptıkça o puan aşağı doğru düşüyor. 12, 13, 10. İşte gidiyor böyle aşağı doğru. Hikaye zorlaştıkça puanı da artıyor.
Aber Vic.
Aber Vikram.
Oh, mein Pass ist im Taxi.
Pasaportum takside kaldı diyor mein Pass.
Vikram läuft zum Taxistand.
Vikram läuft zum Taxistand. Taksi durağına doğru. Läuft. Läuft ne demek? Koşmak. Run demiş İngilizce anlamı. Zum oraya, to anlamında. Run to taxi stand. Click on the meaning of runs. Yani koştu anlamına gelen kelimeyi burada soruyor size. Anlamış mısınız, anlamamış mısınız diye. Zaten baktığınızda, tıkladığınızda anlayabilirsiniz. Fakat biz hata yapalım, bakalım ne oluyor. Zum Taxistand diyelim mesela. Evet, kabul etmedi. Puanımız düştü. 14 puan alacaksak belki de 10'a düştü, bilmiyorum. Doğru cevap ne? Läuft.
Dedik.
Vic, nein!
Nein.
Priya läuft zu Vikram.
Bu sefer de Priya Vikram'a doğru koşuyor. Läuft. Koştu.
Oh nein, das Taxi ist nicht mehr hier.
Das Taxi ist nicht mehr hier. Artık daha burada değil. Nicht mehr artık no more anlamında. Das Taxi ist nicht mehr hier. Artık taksi burada değil. Orada değil. Daha doğrusu burada değil yani. Hier.
Jetzt habe ich ein großes Problem.
Jetzt İngilizce'deki yet anlamında artık benim, habe ich, benim neyim var? Ein großes Problem. Büyük bir problemim oldu.
Vikram!
Vikram.
Dein Pass ist nicht im Taxi.
Dein Pass ist nicht im Taxi. Senin pasaportun nicht ne demekti? Not im taxi. In the taxi. Takside değil. Dein Pass ist nicht im Taxi. Buradaki not anlamına gelen kelimeyi soruyor. Ne demiştik? Nicht doğru cevap. Great job diyor. Harika iş başardın. Motivasyon kelimeleri, cümleleri var. Bunları açıp kapatabilirsiniz. Bu da size bağlı. Ben açıyorum, motive ediyor beni.
Dein Pass ist in deiner Hand.
Pasaportun elinde diyor. Takside, taşede falan değil diyor. Tekrar dinleyelim.
Dein Pass ist in deiner Hand.
Deine Hand. Hand, el.
Was? Oh. Danke, mein Schatz.
Teşekkür ederim canım diyor. Danke mein Schatz. Where was Vikram's passport? Pasaportu neredeydi Vikram'ın? Hikayeyi doğru anlamışsak eğer. In his hand, elinde. In the taxi, takside. At home on his sofa, işte evindeki yatağın üzerinde mi? Burada neyi seçeceksiniz? In his hand diyoruz. Elinde. Tap the pairs. Burada artık hikaye bitti. Eşleştirmelere geçiyorsunuz. Mesela Tasche'nin ne olduğunu öğrendik. Bag, çanta olduğunu öğrendik. Nicht ne demekti? Not. Bir tane de hata yapalım mesela. Aber İngilizce'de fakat anlamında. But olacak ama biz pass diyelim. Yine hata verdi. Yine puan düştü. Aber ile biz but eşleştireceğiz. Fakat anlamında. Passport, pass aynı. Ve läuft'un da run olduğunu, koşmak olduğunu läuft anlamış olduk. Bu şekilde hikaye bitti. Bize şimdi bir puan verecek. Bakalım kaç puan aldık.
İyi, 14 puan vermiş oldu. %66 doğru yaptık. Yani iki tane hata yaptık. Herhalde iki hata yaptık. Dolayısıyla 34 puanımız gitmiş oldu. Continue diyoruz. Bu şekilde birinci hikayeyi bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda ikinci hikayeyle devam edelim. Teşekkürler, iyi günler.